Merhaba arkadaşlar. Bugün Sergen Yalçın bu Balotelli Ocak ayında gene gündeme geliyor. Instagram'dan kartal paylaşımı yapıyor. Ya bu arkadaşlar, Balotelli kesinlikle alınması lazım bir oyuncu. Yani bu adam bizim bu kötü ligimizde en az on beş gol atar ya. İşte adam sorunluymuş falan lan, bizim yerli oyuncumuz yok mu sorunlu? Yerli oyuncuların onda sekizi sorunlu. Bu herifi alacaksın. Sergen'i tabii anlıyorum. Sergen'in transfer vizyonu Wellington N'Sakala tarzı oyuncular. Yani öyle Balotelli tarzı Şampiyonlar Ligi'de oynamış oyuncuyu yani öyle bir analiz yapamıyor. Yani yönetim artık Sergen'e sormadan bu herifi oynatacaksın demesi lazım. Yani iyi antrenörsen oynatacaksın Sergen. İyi antrenör olmak istiyorsan oynatacaksın. Onun yollarını bulacaksın. Bu herif oynar zaten. Yani ver bu herife topu, oyna. Biraz özgü, biraz güven ver herife, oynar. Duygusal bir herif bu. Oynar. Sen çok mu sorunsuzdun Sergen? Kendi oyuncuna bir baksana ya. Bir empati yap ya. Kardeşim. Buradan Erdal Torunoğlu'na sesleniyorum. Bu oyuncuyu alın. Balotelli forma sattırır. Dünyada Beşiktaş'ın reklamı olur ve ad-, bu adam en az on beş gol atar bizim bu kötü ligimizde. Bir de tek Aboubakar'la gitmez bu iş.